Arkadaşlar hoş geldiniz. Karşınızda limit konusunun, AYT kitabının limit konusunun 7. testiyle bulunuyorum. Hemen başlıyorum soruya. Sorulara. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu bu ve bu eşitliklerini sağlıyor. F fonksiyonu her x gerçel sayısı için sürekliymiş. Aa, ne kadar güzel. Burada çaktırmadan bir parçalı fonksiyon veriyor. Birden büyük değerler için fx buna eşitmiş. Birden küçük değerler için fx buna eşitmiş. Sürekli ise bir de sürekli. Birden başka her yerde de sürekli olduğunu biliyorsam demek ki burada da tanımlı, onu da söyleyeyim. Şimdi ben şunu biliyorum. Biri burada da yerine koysam, burada da yerine koysam aynı değer alıyor. Çünkü sürekli ise bir de limiti var demektir. 2 bölü 1 artı a eşit olmalı. 1'i burada yerine koydum. A bölü 6. O zaman 12 eşittir a kare artı a dedim. İçler dışlar çarpımı. O zaman dedim ki a kare artı a eksi 12 eşittir 0 olmalı. O zaman dedim ki a artı 4 ile a eksi 3'ün çarpımı 0 olmalı. O zaman dedim ki a'ya eksi 4'tür ya da 3'tür. İkisinden biri olacak. Çünkü kaçtır, kaç olabilir diye sormuyorum. Kaçtır diye soruyorum. A eksi 4 olursa arkadaşlar x eksi 4 payda da buraya dikkat etmek lazım. 4'ü burada yerine koyacağım ve payda 0 çıkacak. Çünkü 4 bunun içerisinde. A eksi 4 olamaz. O yüzden neden a eksi 4 olamaz? Çünkü burada tanımsız geliyor. 4 de tanımsız geliyor o zaman. Ama her x gerçel sayısı için sürekli diyorum. Demek ki a 3 olacak. A'ya 3 dediğim anda buranın 0 olabilmesi için x'e eksi 3 vermem lazım. Ama eksi 3'ü burada vermiyorum. O yüzden kurtardım. O yüzden de f5'i soruyorsam yine burada yerine koyacağım. 2 bölü 5 artı 3'ten 2 bölü 8 gelecek. Ve geçeceğim. En pozitif tam sayı olmak üzere gerçel sayılar üzerinde bir f fonksiyonu aha bu şekilde tanımlanıyor. Buna göre 4'e soldan yaklaşırken ve 4'e sağdan yaklaşırken fx'in toplamının değeri nedir diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar 4'e soldan yaklaşırken ne demek? F 4'e soldan, yani f4 3,99 gibi düşünelim biz burayı. O zaman ben bunun 3,99 eksi n olduğunu biliyorum buraya bakarak. Ve 3,99'un da iki tam sayı arasında olduğunu biliyorum. Hangi iki tam sayı arasındadır 3,99? 3 ile 4 arasındadır. Demek ki n 3. Demek ki cevap 0,99 yaklaşmayı soruyor. 0,99'a nereye yaklaşıyordur? 1'e yaklaşıyordur diyeceksiniz. Burası 1. Geldim diğer tarafa. F 4'e sağdan yaklaşırken yani 4,01 iken neymiş? Onu soruyor. 4,01 eksi n'miş. Şimdi n nedir diye bakacağım. 4,01 hangi iki tam sayı arasında? Çünkü n tam sayı. Hangi iki ardışık tam sayı arasında? 4 ile 5 arasında. Demek ki bu 4. Demek ki burası 4. Demek ki cevap 0,01. Demek ki 0'a yaklaşıyor. Demek ki 1 artı 0'dan cevap 1 geliyor dedim. Geçtim.
A ve B birer gerçel sayı olmak üzere Px ikinci dereceden bir polinomdur. O zaman böyle bir limit serisi varsa A bölü B kaçtır diye soruyorum. Şimdi ben Px'i yazmak istiyorum. Bir kere şunu da anlaşalım. Burada payda 0. Yukarı tarafında 0 olması lazım. Yukarı tarafın 0 olabilmesi için de P1'in 0 olması lazım. Demek ki 1 1 kökmüş. Yani x eksi 1 diye bir çarpanı varmış Px'in. Bu bir. İkincisi 4'ü aşağıda yerine koyarsanız burası yine 0 geliyor. Demek ki P4 de 0'mış. Çünkü 0 bölü 0 belirsiz olması cevap bir gerçel sayı çıkmaz. Demek ki x eksi 4 diye bir çarpanı varmış. Çünkü 4 kökmüş. Bir de baş katsayı olsun k. O zaman Px'in az çok ne olduğunu biliyorum. Burası k çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 4. Ben buranın da x eksi 1 ile x artı 2 çarpımı olduğunu biliyorum. X eksi 1'lerin gittiğini görebiliyorum. 1'i yerine koyarsam k çarpı eksi 3 bölü 1 yerine koyarsam 3 geliyor. Demek ki k dediğim a dediğim eksi k'ya eşit oluyor. Geldim aşağıya. Orada da yine aynı şeyleri yapacağım. Diyeceğim ki burası k çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 4'tü. Aşağı tarafta x eksi 4 ile x eksi 3'ün çarpımıydı. O zaman ben x eksi 4'lerin bu sefer gittiğini, 4'ü yerine koyarsam da k çarpı 3 bölü 1 olduğunu, yani 3k olduğunu görebiliyorum b'nin. Eksi k bölü 3k'yı soruyor bana. Eksi k bölü 3k'nın da Edirne olduğunu gördüysem bir problemim yok demektir. Geçtim sıradaki soruma. Baş katsayısı 1 olan px polinomu her x gerçel sayısı için bu eşitliği sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu da anlaşalım. Polinom bilmek lazım. Polinom bilmek lazım. Şöyle bilmek lazım. Polinomun derecesini bulabilmek lazım. Görebilmek lazım bazı sorularda. Mesela bu soruda polinom derecesi kaçtır? Şu eşitlikten çıkıyor mu? Bir kere polinom derecesi 2 ise, mesela x kareli bir polinomsa px eşittir x kare. P2x ne oluyor? 2x'in karesi oluyor. 4x kare. Mesela px eşittir x üzeri 5 olsa p2x ne olur arkadaşlar? P2x 2x'in 5. kuvveti. Yani 32x üzeri 5 olur. Yani px'i p2x yapmak derecesi kaçsa 2 üzeri o kadar baş katsayıyı artırmak demek. Şimdi ben burada px'in px artı 4 yapılınca baş katsayının değişmediğini biliyorum. Demek ki bu arkadaşın, yani px'in baş katsayısı k olsun. Bu arkadaşın baş katsayısı k. Burayı çarpınca da baş katsayının 2k olduğunu biliyorum. Demek ki bunun da baş katsayısı 2k. Demek ki px birinci dereceden polinommuş. Çünkü normalde derece kaçsa 2 üzeri o kadar baş katsayısını artırmam lazım. Birinci dereceden baş katsayısı k olan bir polinommuş px. Dedim, devam ettim. Sonra dedim ki px dediğimiz şey kx artı l olsun. Hiç önemli değil. P2x dediğimiz şey 2kx artı L olacak. P x artı 4 dediğimiz şey. X'in yerine x artı 4 koydum. Kx artı 4k artı L olacak. Ben bunu 2 ile çarpınca bunu elde ediyormuşum. Hadi onu 2 ile çarpayım da onu elde edeyim. 2kx artı L eşittir 2kx artı 8k artı 2L geldi mi? Geldi. 2kx'lerin gittiğini, bunu karşı tarafa atarsam eksi L'nin 8k, L'nin eksi 8k olduğunu, Px'in de şöyle bir şey olduğunu biliyorum ben. Kx artı L idi. L'nin yerine eksi 8k koydum. Yani k parantezinde eksi eksi 8 olduğunu biliyorum ben. Şimdi adam bana diyor ki bu limitin cevabı bu değil. Demek ki polinomda normalde o kritik nokta hariç her yerdeki limit bu çıkması lazım. Direkt yerine koyabilmem lazım. Demek ki bu arkadaşın kritik noktası A'ymış. Demek ki paydayı 0 yapan değer A'ymış. Demek ki P A artı 4 eşittir 0'mış. Ben bunu görebiliyorum. P A artı 4'ün 0 olabilmesi için de iç tarafın 8 olması lazım. Dikkatinizi çekiyorsa 8 koyunca 0 çıkıyor. Demek ki A'nın 4 olması şarttır dedim. Geçtim. F çarpı G fonksiyonu bütün gerçel sayılar için sürekliymiş. Bütün gerçel sayılar için sürekliymiş. G fonksiyonu hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bir hariç her yerde sürekli olduğunu bunun biliyorum. Bunların da bir hariç her yerde sürekli olduğunu biliyorum. O zaman ben şunu çok rahat söylemem lazım. 1'e soldan sağdan ve bir de görüntüye bakacağım. 1'e soldan giderken f'in cevabı nedir? 1'e sağdan giderken f'in cevabı nedir? 1'deki görüntü nedir? F ve G için bakacağım. Şimdi f için bu arkadaş f'i yukarıya yazayım. Soldan giderken eksi 2'ye gidiyor. Sağdan giderken 2'ye gidiyor. Görüntüsünde 0 olduğunu biliyorum ben. G1, G2 ve G3'e bakalım şimdi. Sırayla hangileri tutacak benim için. Bu arkadaş 1'e sağdan soldan bir de görüntü aynı olan şeyler. Çünkü polinom bu arkadaş. Bir yerine koyarsanız burası da 0, burası da 0, burası da 0 çıkar. Ben f çarpı g'nin sürekli olmasını istiyorum. Çarptım 0, çarptım 0, çarptım 0. F çarpı g soldan da sağdan da görüntüden de hepsinden de 0 geliyor. O zaman bu kesin sürekli 1'de. Bütün gerçel sayılarda sürekli ayrıca. 1'e soldan giderken bu arkadaş 0 geliyor. 1'e sağdan giderken yine 0 geliyor. 1'de görüntü, pardon sağdan giderken yine 0 geliyor. 1'de görüntüde 7 geliyor. Ben şu ikisini çarptım 0, bu ikisini çarptım 0, bu ikisini çarptım 0. Süper oldu. Hiç sıkıntı yok. Her taraftan eşit geldi. Bu arkadaş fx artı 2 ise bütün her yere 2 ekleyeceğim. Buna 2 ekledim 0, buna 2 ekledim 4, buna 2 ekledim 2 geldi. Bunları çarparsanız 0, bunları çarparsanız 8, bunları çarparsanız 0 geliyor. Ortadaki işi bozdu. 0 eşittir 8 eşittir 0 değil sonuçta. O yüzden 3 sürekli değilmiş, 1, 2 olabiliyormuş benim arkadaşım.
Geçtim. Bir trigonometrik soru. 0 pi yerine koyarsanız arkadaşlar 0 bölü 0 yaptığını görürsünüz. Ben yukarıda ölümüne yarım açı yapacağım. Sin 8x nedir? 2 tane sin 4x cos 4x'tir. Sin x'leri sadeleştirmeye çalışacağım için yarım açı yapıp duracağım. Sin 4x nedir? 2 çarpı, bu 2'yi yazdım. 2 çarpı sin 2x cos 2x'tir. Sin 4x dediğimiz şey. Cos 4x de aynen yazdım. 2 çarpı 2 çarpı sin 2x'in yerine 2 çarpı sin x çarpı cos x koydum. Cos 2x cos 4x geldi. Şimdi yerine yapıştıracağım. Adamın bana sorduğu soru şu. Limit x gidiyorken pi'ye. Şurası 8 çarpı. Şurası sin x çarpı cos x çarpı cos 2x çarpı cos 4x'e problem yoktur. Alt tarafta da sin x var. 0 bölü 0 belirsizliğini bitirdim. Şimdi pi yerine koyabilirim. Cos pi dediğim eksi 1, cos 2pi dediğim 1, cos 4pi dediğim 1. Çarparsanız eksi 8 geçersiniz soruyu. Pozitif gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu bu biçimdedir. X 4'e yaklaşırken f fonksiyonun limiti a'ymış. Yani limit x gidiyorken 4'e fx eşittir. 4'ü direkt yerine koyacağım arkadaşlar. Ben sürekli olmadığı bir yer yok. Paydası yok çünkü bu arkadaşın. 4'ü yerine koyarsanız kök 2 kök 4 eksi 8 geliyor. Kök 4 eksi 8 2 eksi 8'in mutlak değerinden 6 geliyor. A 6'ymış. Ben bunu biliyorum artık. Devam edersem A'nın yerine 6 koydum. Limit x gidiyorken 3 çarpı 6 bölü 2'den 9. Fx nedir? Demek ki burada x yerine 9 koyacağım. Mutlak değer 9 eksi 2 çarpı 9'dan 3 eksi 18 eksi 15 mutlak değerini aldım. 15 gelir dedim. Ve bu testimin de son sorusuna gelmiş oldum. Gerçel sayılarda tanımlı bir polinom fonksiyonmuş fx dediğim. X 1'e giderken fx limitinin değeri fx fonksiyonunun katsayıları toplamına eşittir. Polinomsa arkadaşlar, polinom dediğimde kritik nokta olmaz. Direkt yerine koyabilirim. Direkt yerine koyarsam ben bu arkadaşı f1 dediğim polinomda x yerine 1 koymak katsayıları toplamını verir. Eşittir gerçekten. Hiçbir problem yok. X 0'a giderken 1 bölü fx limitin değeri 1 bölü fx fonksiyonun grafiğinin x ekseni kesim noktanın ordinatına eşittir. Hayır değildir. Çünkü burada artık bir polinom kalmadı 1 bölü f'te. 1 bölü f belki 0 noktasına tanımsızdır. Y eksenini kesmez. Bu buna eşit olmaz. O yüzden onu direkt geçebilirim. 3'e yaklaşırken fx bölü fx'in mutlak değeri bölü fx'in limiti gerçel sayıdır. Arkadaşlar Mesela ben polinomu şöyle belirleyeceğim. Diyeceğim ki fx dediğimiz şey 3'te 0 olsun diye x eksi 3 olsun. X eksi 3'ün mutlak değeri bölü x eksi 3 geldi mi? Evet. 3'e sağdan yaklaşırken bu aynen çıkar. X eksi 3 bölü x eksi 3'ten cevap 1 çıkar. Soldan yaklaşırken bu eksiyle çarpılıp çıkar. Çünkü x 3'ten küçüktür. İç taraf negatiftir. O yüzden 3 eksi x bölü x eksi 3'ten cevap eksi 1 çıkar. Soldan sağdan limitler birbirine eşit olmadığı için bunun cevabı doğru değil. Cevap yalnız 1'dir. Dedim, bitirdim. Görüşürüz.